Merhaba canlar hepinize. Yiğidin yiğit olmadığı yer Milita Power'dayız. Değiştirdikten sonra burayı ilk kez atlıyorum. Normalde ben buraya rank kasarken atlamayı çok severim. Uçak ilk geçiyor diye buradan atladım. Şöyle güzel bir silah gelse. O güzel, üçüncü seviye yelek. Aha dışarıda. Kankam nereye gidiyorsun kanka? Kanka. Kankam demek ki içeriye kalabalık mı atladılar acaba? Bir panik oldu. Direkt dışarıya düştü ya da. Sesimi de almış olabilir. Aha ses geldi. Ayak sesi. Lan dur, ben siz çatışmayın dur. Okey al, okey al, okey. Ben siz çatışma, ben siz çatışma, geliyorum. Altında. Güle güle kanka. Ne varmış? Ver abi. Ulan merdiven adam zannettim. Aldım sesi. Konteynerin içi. Bir prefire. Bir prefire da. Bir tane daha. Olmadı. Rushlıyorum lan. Kankam bu kadar saklanacağına bir ateş edeydin ya. Oha iyi de kasmış, niye bu kadar kaçtıysa. At abi şunları, at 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 at. Hep killer kaçıyor, hep killer kaçıyor. Hızlı oynamam lazım. At şunu, üç x'i de güzel. Gördün. Oha. Aimbot gibi sıkmadım mı ya? Hile miyim lan ben? Adama kilitlenişim, sprey atışım. Geliyorum kanka, geliyorum, geliyorum. Ses. Tabanca mı? Kaldırdın mı lan yoksa arkadaşını? Kaldırdı mı? Yo, buradaymış. Neyse temizledim buraya, buradan çıkacağım hemen. Hiç bot gelmedi, beşleş. Hemen şu alt taraftaki fabrikaya, oradan böyle uçağın geçiş güzergahına gideceğim. Gideceğim yerde görüşürüz arkadaşlar.
A few moments later.
Aha o ne? A F K. En sevdiğim A F K. Buraya mı düştün kardeşim sen? İyi. Bot gelmedi dedik, bir kişi daha aldık. Buradan hemen gidiyorum. Güzel bir araç bulup. Ya sepetli motorla muhtar gibi geziyoruz, daha adam bulamadık ya.
Neredesin lan? Az önce ses geldi buradan. Çatışma sesi, neredesin? Köyünüzün muhtarı geldi. Neredesin? Aha, aldım sesi. Arkadan geliyor. Çıkacak. Oy. Kaçırdım ha. Eğlence. Arkadaşım var mı ya? Muhtemelen gene arkadaşı yok. Allah Allah. Militadan beri var ya, şu üçlü sepetli motoru değiştirmeye çalışıyorum. Lan kimse yok herhalde ya. Aha, işaret fişi. Ulan hiç fark etmedim ha. Burada mı acaba adamlar? Kanka ben siz çatışmamış olun ya. Yukarıda kesiyor mu? Yo, bu ne zaman attı ya? Ama çatışma olmuş baya. Lan ben siz birbirinizi mi vurdunuz yoksa? Adam. Tamam, bu bir. Bu bir. Bu bir şey dermiş. Ulan adam yok herhalde ya. Bekliyoruz bekliyoruz. Bu kardeşim bu büyük savaştan galip çıktı ama arkalandı. Bakalım bir şey bıraktılarsa ona göre. Bu adam bulamıyoruz ya. Lan köprüye bak, belki geçen olur. Aha. Aha. <laughs> Kanka. Ben geldim. Lan. Oha. Oha. Yalnız var ya, ne refleks gösterdim ha. Hemen şu sağ üst köşeden bu refleksi nasıl yaptığıma bakabilirsiniz. Ulan şunlara pus atmaya geldik lan, bak hele bunlar çatışıyormuş ya. Manyak herif ya. Beklesene. Madem eğimin iyi değil beklesene ya. Var ya ödüm, ödüm patladı. Nerede araba? Çok iyi be. Koş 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 koş. Arabayla arkadan geçecekti. Love. Tamam şunu alalım. <laughs> Allah. Güzel. Köprü pususuna giderken pusuda pusu yedim. Inception. Rüya içinde rüya. Güzel. sekiz x'imizi aldık. onu aldık. Bunu aldık. Şuraya da bakalım. Buradan da direkt geçip gidelim. Tamam gidelim şu drop alalım. Adam var dropta. Kaçma lan. Abi bayıl ya. Kovala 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 kovala. iki yüz I Q teknik. Önünü keseceğim.
Lan dur dur, overlockçu geldi dur. Aha durdu orada. Kanka nereye kaçtın? Ulan buraya girmemiş ya. Adam bana iki yüz I Q taktik yaptı. Kovalayalım, kovala abi kovala.
Five minutes later.
<laughs> Lan dur artık, dur dur. Lan gitme dur. Kanka yalvarıyorum dur artık. Ulan iki kere alan daraldı. Ben daha adamı kovalıyorum ya. Delikanlı oyuncuymuş. Neredesin? <laughs> Ne olur durmuş ol, ağlayacağım artık. Ne olur. Aha burada. Çok şükür. Bu el bombası senin için. Benden tüm pusuculara gelsin. Cam basıyor. Hızlı hızlı hızlı. Huh. O ne lan? Lan bot oyunun sonunda ne geziyorsun? Of. Abi sen neysin ya? İki alandır takip ediyorum. Bütün alanı tavaf ettik. Adama sürekli araba değiştirip değiştirip durdu. Yaman delikanlıymışsın genç. Tamam geliyorum. Oo arkada da var. Dur abi. Lan. Lan sen nereye gidiyorsun? Abi çok iyi. Huh. Abi sabahtan beri arabayla overlockçu gibi. Lan biri susturucuyla atıyor. Nereden atıyor? Hangi karşıdan mı atıyor? Yo, yandan atıyor, yandan atıyor. Kaç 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 kaç. Susturucuyla atıyor. Bu da yaman delikanlı. Ha. Güzel. Ah kaçtı arkaya. İyi iyi, kafayla iki body yedi. Hemen gidelim şunu da bir arabayla ezelim. Bu da bir yılan. Herkes bir yılans. <laughs> Neredesin kanka? Kanka. Kankam gözükmüyor. Balkondan bakalım.
Buradan gözükmez ya, balkondan. Güzel, gördüm. Tamam. Bu da temiz. Evet, Erangel'ın overlapçısı gibi geziyoruz. Ha, şu drop'a gidelim ya. Aman ne drop'u ya. Lan, aha. Lan. Lan dur. Arkadaşın nerede? Dur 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 dur. Seni yem olarak bırakıyorum kardeşim. Arkadaşın, arkadaşın elimde. Neredesin? Aha, duydum sesi, soldan geliyor. Yavaş lan, yavaş lan. Yavaş lan. Prefire. Şu prefire'lara dikkat edin. İnce. Ya görmeden vurdum ya. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.